Bir ümit kalır bende senden hediye. Ne kadar gidersen git, sen ki hep bende. Zaman dediğin nedir? Günler mi kalır geride? Kalbime yazılı nasibim olur musun? Zaman dediğin nedir? Günler mi kalır geride? Kalbime yazdığım nasibim olur musun? Bir ümit kalır bende senden hediye. Ne kadar gidersen git, sen ki hep bende. Zaman dediğin nedir? Anlar mı kalır geride? Kalbime yazılı nasibim olur musun? Zaman dediğin nedir? Anlar mı kalır geriye? Kalbime yazdığım nasibim olur musun?